Ay Nop. Nop. Baba baba baba. Evde misin? Seninle hadi çıkalım dışarıya. Ben Orhan'ı bir şekilde kandırırım. O da inanır saf. Ay. Hadi ben markete giderim diye bir not bırakayım, ondan sonra kesinlikle beni arayacak. Baba baba baba. Evinde misin değil mi? Baba baba. Tamam geliyorum. Baba baba baba. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Saat akşam mı? Ah, daha yeni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Nop'un karşısına oturduk. Nop'un kapısı herhalde açık bir misafir var. Neyse. Bu not ne be? Bakalım. Ne? Eşim, ben markete gidiyorum. Geleceğim. Ha. E ben niye gitmiyorum da Allah Allah. Neyse şunu atalım biz. Ay arkadaşlar vallahi bugün gerçekten harika olacak. Neyse eşim. Alo. Ne oldu hayatım? Marketteyim, notu görmedin mi? Gördüm de. Kim var yanımda? Ay kim olacak? Nop var ya, Nop Nop. Markette ikimiz karşılaştık. Hmm, öyle mi? Ben de Nop'a geleceğim. Aa Nop'a niye geliyorsun ki? Nop evde değil ki. Olsun, belki ben evini falan bakacağım mesela. Evinde kalacağım belki. Ya hayatım evimiz var ya. Yok ya ben geleceğim ya yine. Ay hayatım gelme ya, vallahi Allah ne yapacaksın? Bana bak, siz bir şey mi çeviriyorsunuz Allah'a? Yok hayatım ne çevireceğiz ya. Geliyorum lafımı. Hayır gelme. Geliyorum. Bunlar bir şey mi çeviriyor arkadaşlar? Yorumlarda yazın ne olur. Bunlar bir şey çeviriyor gibi. Ay Nop. Eşim geliyor, ne yapacağız? Baba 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 baba. Yukarıya mı çıkayım? Yukarıya çıksam bile bulur bu. Baba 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 baba. Ne? Sandığın içine mi gireyim? İyice kafayı yedik. Neyse ben gidiyorum. Hadi bakalım. Baba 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 baba. Allah Allah arkadaşlar ya, Nop'un evine geldim de. Canım. Baba baba baba. Nop sen markette miydin? Baba baba baba. Market diyeyim. Yukarıya bir çıkayım. Baba baba çık baba baba. Allah Allah niye çıkmayayım da bakayım geleyim Allah Allah. Uykum geldi biraz. Benim bir keseyim. Baba baba baba. Kanepede mi? Kanepede yatamam valla. Ben yukarı çık. Baba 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 baba.
Baba baba baba. Ha? Ne oluyor lan? Kafam gitti herhalde. Ben herhalde arkadaşlar rüya yürüyorum. Yukarıda işim, aşağıda ne? Ne? Karım. Yoksa sen beni aldatırlar. Ay hayatım şey. Lan seni, seni Allah. Gel lan buraya lan. Beni aldatıyor hayatım. Nopla bir daha, Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nopla beni aldatıyor arkadaşlar. Ben Nopla ne yaptıysam hepsini Allah kahretsin. Ev yaptırdık bir de ona ya. Ev yaptım ya, ev. Nop'un karşısına taşlanıp dedim. Meğer bunun yüzündeymiş. Bunun yüzündeymiş. Neyse güzel elmas setimi giyeyim bari. Şöyle dürbünümü de alayım. Şunu da alayım. Şu cizmelerimi de alayım. Hop. Dur arkadaşlar bunu bir giyineyim geleyim ben. Of ya, adamın hesabını bozuyorlar ya. Elmas daha da artist oluyorlar ya. Bunların kafalarını koparacağım ya. Ah kafam acıyor. Orhan çok pis vurdu. Baba baba baba. No hepsi senin yüzünden. Baba baba baba. Aa, kafam acıyor. Baba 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 baba. Orhan'ı kendimi nasıl affettireceğim ben, ne yaptım? Baba baba baba. Of ya arkadaşlar, ölsem de onu affetmeyeceğim. Kendi kendime yürüyorum deli gibi. Camdan da bakıyordur bize kesin. Bir daha bakayım ona. Baba baba. Lan susun. Baba baba baba. Nope, seni kafana sıkmak istiyorum da. Silahım yok onu sıkacağım. Silahım olsaydı kafana kafana çakacaktım. Kafana kafana çıkacaktım. Hmm. Arkadaşlar senin mi? Sen de Allah canını versin. Seninle nerelere gittik? Ne videolardan geçtik? Sen ne yaptın bize ya? Hayatım ne olur beni affet ne olur. Ne affedeceğim seni be? Ne affedeceğim? Gider kendime yeni bir eş bulurum. Senin gibi şeylerle değilim ben. Allah Allah. Ben gidiyorum. Hayatım hayır dur. Gitme. Ne yapayım ben, ne yapayım? Yeni bir eşim bulmam lazım. Bir eş bulmam lazım. Bir daha ölsem affetmem. Of. Sıkıldım ya. Sıkıldım ya. Nasıl olur ya? Gıcık kaptı arkadaşlar. Gıcık kaptım neyse. Bugündeki videomuz bu kadardı. Sevgilim beni aldattı. Gerçekten çok sinirliyim. Onu daha da dövesim geliyor. Vallahi ağzını burnunu vurasım geliyor. Daha o noptan da intikam alacağım.
İkisi nasıl kendisini affet affettirecekse artık. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.